İstedim ki sokakta.
Merhaba arkadaşlar, bu haftaki konumuz Ramazan. Ramazan'ın değerleri, Ramazan'ın bize kattıkları, Ramazan sayesinde farkında olduğumuz şeyler. Bu konular hakkında konuşacağız.
Ben Ramazan hakkında genel olarak bir değerlendirme yapacağım. Sırf hani sadece bu yıl değil. Bu yılın da tabii ki farklı bir tarafı vardı ama Ramazan bende daha çok hoşgörü ve yardımlaşmayı çağrıştırıyor. Yani genel olarak Ramazanken oruçluyuz. Hani bazı mesela kötü sözlerden ya da ne bileyim gıybetten, dedikodudan bir şekilde uzak durmamız gerekiyor. Yıllardır böyle sürekli olarak tutuyorum ve bu alışkanlık kazandım bir bakıma da. Yani Ramazan'dayken dikkat etmemiz gereken davranışların sonrasında bize bir alışkanlık olarak kazandırıldığını düşünüyorum ben. Yani Ramazan'da dikkat ediyoruz, sonrasında da artık alışmış oluyoruz. Güzel alışkanlıklar kazandırıyor Ramazan. Zaten aslında önemli olan da o. Mesela açlıkla sınanıyoruz, aç kalıyoruz gün boyu. Bunu aslında altında yatan ana fikri kavrayıp hayatımıza uyarlamamız gerekiyor. Zekat veriyoruz, fitre veriyoruz mesela. Bunları aslında benimseyip yani sadece 12 ayın bir ayında değil de bütün 12 ay boyunca, tüm ömrümüz boyunca elimizden geldiği kadar tabii ki, hani herkesin imkanı olduğu kadar yardımlaşmayı hayatımıza uyarlamamız gerekiyor.
Ben de söze şu şekilde girmek istiyorum. Evet, Ramazan'da hepimiz veya da birçoğumuz oruç tutuyoruz. Bu oruç aslında sadece bünyemize gösterdiğimiz açlıkla olan mücadelemiz değil. Sabır sadece midemizin çektiği bir sabır değil. Yani elimize, dilimize, gözümüze de aslında bir nevi nefis terbiyesi yapmış bulunuyoruz. Özlem'in de söylediği gibi mesela biz kadınlar gıybeti çok severiz ama Ramazan'da artık onu biraz törpülüyoruz falan. Veya işte kötü bir durum gördüğümüzde ona bakmamayı tercih ediyoruz. Veya yanımızda en azından yanlış bir şey yapılıyorsa güzelce kırmadan uyarmayı tercih ediyoruz.
Benimki daha çok bir pandemiyle gelen bir farkındalıktan bahsedeceğim. Hani eskiden iftarlarımızı misafirliğe giderdik, orada açardık genelde. Sizde de öyledir eminim yani. Ama pandemiyle mesela daha çok ayrı kaldık yani. Ben bu farkındalığın daha çok oluştuğunu fark ediyorum ki bende de oluştu zaten. Mesela geçmişte iftarlara giderdik. Ailecek, akrabalarla böyle buluşurduk. Pandemiyle dolayı kısıtlama falan geldi. Yani daha çok bir şey yapamadık. Daha çok kısıtlandık yani. Ki buna daha çok özlem oluştu.
Genel bir sabır oluşuyor hepimizde, sabır bilinci. Evet, haricinde de var ama Ramazan ekstra bir sabırlı olmaya çalışıyoruz. Genel olarak açlıktan mı olsun, bitkinlikten mi olsun, yoksa yemiş olduğumuz sevabın getirisinden mi olsun bilmiyorum ama Bir sabır oluşuyor genel olarak bünyemizde. Bir öğretmen olarak da zaten en çok ihtiyacımız olan bir şey sabır.
Bence Ramazan ayı farkındalık ayı. Bir şeylerin farkına varıyoruz. Açlığın, ondan sonra mesela en çok açlığın farkına varıyoruz. Açın halinden anlıyoruz. Yoksulun halinden anlıyoruz. Aynı zamanda herkesin dediği gibi nefsimizi terbiye ediyoruz. Bana çok şeyler katıyor. Ben gerçekten <laughs> böyle sabırsız bir insanım. Aynı zamanda açlığa hiç gelemem. Birazcık beni Ramazan bayağı zorluyor. Bunların farkında oluyoruz.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu Ramazan'ın bana kattığı işte sahurdan sonra iftara kadar uyuyabilir miyim? Bir günde kaç saat uyunabilir? Ondan sonra acaba sahur yaptıktan sonra sabah kaça kadar uyumayabilirim? Genel olarak böyleydi. Bu Ramazan benim böyle geçti. Bugün rekorumu kırdım yani. Bugün ezandan bir 10 dakika önce falan uyandım herhalde. Önceki Ramazanlara bakarsak da önceki Ramazanlar tabii farklıydı. En güzeli de tabii ki Trabzon'da geçirdiğim o 30 günlük Ramazan. Her gün akşam iftar çadırına 5-6 kişi toplanıp gittiğimiz iftar çadırından sonra da işte sahilde oturup eğlendiğimiz, vakit geçirdiğimiz Ramazan'dı. Büyük ihtimal en güzel Ramazan o vakitlere geçirdim.
Benim Ramazan hakkındaki düşüncelerim, hepinize ayrı ayrı katılıyorum ben. Sabır ve ben en çok Ramazan'da bu seneki Ramazan'da birlikteliği özlediğimizi düşünüyorum. Çünkü bu gelen hani bir şeylerin değerini anlama ayı olduğunu düşünüyorum. 11 ayın sultanı diyorlar ya. Mesela midemize bir şeylerin girmesinin ne kadar vücudumuz için değerli olduğunu. Ondan sonra bir araya gelebilmenin ne kadar büyük bir nimet olduğunu ve bir de gerçekten nefis terbiyesi, Meryem'in dediği gibi, Aleyna'nın falan da dediği gibi bu bir nefis terbiyesi olarak düşünüyorum. Çünkü nefse giden yol midededir. Biz mideye kilit vuruyoruz. Yaklaşık 17 saat boyunca aç kalıyoruz. Aç ve susuz kalıyoruz. Yani bu da tamamen hem bizi hani sabır olarak etkiliyor. Bir de kötü söz, gıybet, dedikodu, fitne, fesat gibi konulardan çok çok uzak durmaya çalışıyoruz. Hani manevi anlamda bir şeylere daha çok yaklaştığımızdan dolayı kendimizi geliştirdiğimize inanıyorum ben. Ramazan'ın genel manada en çok gerçekten beni bu sene etkileyen birlikteliğin ne kadar önemli olduğu ve bir şeylerin zamanı geçmeden değerinin bilinmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Aslında benim diyeceklerimin hepsini söylediniz. Ben Ramazan'da ne yaptığımız değil de ne yapmamamız gerekenler hakkında konuşmak istiyordum. Enes'in dediği gibi Ramazan Sanki şöyle bir şey oluyor. Ramazan'da ayrı bir tolerans göstermeliymişiz gibi, hani uyku konusunda, rahatlık konusunda. Öyle oluyor. Hani oruç tutuyorum, aman oturayım, aman şunu da yapmayayım, aman iftardan sonra yapayım. Ondan sonra iftardan sonra oluyor. Ay yemek yedim, üzerime ağırlık çöktü oluyor. Bu şekilde hani tabii ki keşke yapılmasa ama üzülerek söylüyorum, kendim de dahil çok tembelleştim. Yapmamam gereken bir şey ama ki geçen Ramazanlara göre ben bu Ramazan birazcık daha tembelleştim. Mesela üniversiteye hazırlanırken hiç öyle bir şeyim yoktu. Aksi halde ben hemen erkenden kalkar giderdim. Bilmiyorum evde olmamızın gerektiği mi, hani birazcık ben hani tırnak içinde söylüyorum, birazcık ben gevşedim. Hani kendime daha çok tolerans gösteriyorum, oruç tutuyorum, yemek yemiyorum diye. Ama yapılmalı mı? Yapılmamalı tabii ki. Ramazan için hatta daha çok çabalamamız gerekiyor.
Ramazan ayı nasıl bir yılda bir aysa davranışlarını da maalesef bir yılda bir ay olarak biz de yapıyoruz. Kısaca en çok özlem duyduğum şey Ramazan'da herkesin birlikte olmasıydı ama şu an günümüzde maalesef olamıyoruz.
Bir de Ramazan'da aslında şöyle bir durum var. Açlığın halinden anlamak diyoruz ama bizim şöyle bir imkanımız var. Belli bir saat geldiği zaman karnımızın doyacağını biliyoruz ama Afrika'daki insanları veya aç olan insanları düşündüğümüz zaman hani onların bir umudu da yok. Hani ne zaman yiyeceklerini bilmiyorlar veya ne zaman yemeğe kavuşabileceklerini bilmiyorlar. Biz en azından biliyoruz ki işte saat 8'de, saat 9'da işte iftarımızı açacağız. Yemek yiyebileceğiz, bunu biliyoruz. Aslında bizim yaşadığımız Ramazanlar tam anlamıyla Ramazan değil. Tuttuğumuz oruçlar tam olarak oruç değil diye düşünüyorum. Çünkü hep şey diyoruz, hani açın halinden anlamak için tutuyoruz ama aslında asla açın halinden anlamıyoruz. Bir arkadaşımızın da söylediği gibi sabahtan akşama kadar zaten uyuyoruz. Açlığımızı hissetmiyoruz. O yüzden açın halinden anlayamıyoruz diye düşünüyorum.
Her sene en az bir arkadaşım böyle söyler. Şöyle bir durum var. İnsanlar olduğu duruma adapte olabilecek şekilde yaratılmışlar. 21 gün size mesela bir şey yapın. 22. gün ister istemez bunu yapıyorsunuz. Beyin olarak mesela biz şöyle bu konuda da şöyle bakmamız gerekiyor. Hani diyoruz ya akşam saat 8'de yemek yiyeceğiz, karnımız doyacak diye. Mesela burada 8'de 7 geçe falan okuyor. Fakat diyoruz ki hani burada Ramazan'ı yaşamanın şuradaki inceliği var. Acaba 8'de yiyecek ekmeğim olmasaydı ne yapardım?
diye düşünerek Ramazan'ı yaşıyoruz. Hani bunu da böyle değerlendirmek lazım. Sırf onlar yemiyor diye eğer böyle düşünürsek biz de yemememiz gerekiyor. Mesela bu da çabalamayı, hani çabalamamız gerektiğini şeytan tarafından bize bir vesvese olarak geri dönüyor, nefis olarak. Bunu böyle değerlendirirsek aslında yaptığımızın yanlış olmadığını fakat bakış açımızın değiştirmemiz gerektiğini söylemek lazım. Yani o yüzden hani tam olarak Ramazan'ı herkes olduğu konum ve statüde tutuyor. Çünkü mesela akşamleyin eve gidip sadece bir hurmayla iftarını açanlar da var. 10 çeşit yemek yiyenler de var, et ürünlerini falan. Veya Afrika'da ben gördüm sadece su çeşitleri var. Farklı farklı su çeşitleri var mesela. Çünkü o öyle gördüğü için onun gözü başka bir şey görmüyor. O da diyor ki akşamleyin şu saate gelince şu sulardan içeceğim. Biz de diyoruz ki şu yemeklerden yiyeceğim. Ki bizim görmediğimiz yemekleri yiyenler var. Hani onlara göre mesela bize göre onlar Ramazan yaşamıyor. Hani şey gibi, bisikleti olan biri işte niye arabam yok diye, arabası olan biri niye uçağım yok diye. Bunun gibi düşünün. Hani kademelendirebilirsiniz bu konuyu.
Da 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 da.